Keklik gibi kanadımı süzmedim, murad alıp doya doya gülmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Ana bu duman atıyor lan.
Alnıma yazılmış bu kara yazı.
Aha. Ne bu lan? Yanıyoruz Arif, kaç.
Ben kaçarım senin o zaman abi.
<laughs> Yanıyoruz lan, kaç oğlum.
Yanıyorsun Fuat abi.
Bu ne dumandı ya?
Ana onu lan. Ana bak Fatih abi amına.
Haydi gidelim.
Diyara bozanlar, dost değilmiş kuyumuzu kazanlar. Bitmez oldu iftiralar, yalanlar. Ele güne rezil oldum, neredesin? Ele güne rezil oldum, neredesin, neredesin yar? Herkes de arıyor.
Vay canım ya.
Arık, arık.
Bu da erik.
Ne diyor?
Hadi hadi.
Tamam, bir daha baştan dön. Aa, orada ses gitti oğlum, niye öyle oldu?
Haydi lan!
Zaten şimdi başka bir türkü bakalım ya.